Evet arkadaşlar, herkese merhabalar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Yayına beğenerek bana destek olabilirsiniz. Zekeriya hoş geldin dostum. Emrullah hoş geldin dostum. CHZ bakarız. Bakarız CHZ. Bir sorun sezdim de onu halletmeye çalışıyorum. Şu an zannediyorum o sorunun gitmiş olması lazım.
Sorun hala devam ediyor. Çok kulak tırmalayan bir şeyim arkadaşlar. Yayına hoş geldiniz bu arada. Şu an düzeldi mi sanırım? Bir saniye. Hocam şarjdaysa makine şarjdan çıkarır mısın? Bir saniye. Ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. NVC arkadaşlar, döneceğim chat'e, şu ufak problem bir halledelim. Bakarız, hepsine bakarız. Benim PC'de elektrik kaçırıyordu, o da öyle. Yok yok. Yok, ondan olduğunu zannetmiyorum. Ekrem farkındayım dostum. Ben bir yandan yayını dinliyorum. Halletmeye çalışıyorum arkadaşlar. <coughs> Bakayım olmazsa bu değiştireceğim mikrofonu. Halletmeye çalışayım. Sıkıntı yok. Altyapı var arkadaşlar. Hallederiz. Problem değil bunlar. Basit şeyler. Şu an bir bakalım. Olmadı dediğim gibi başka mikrofon getireceğim. Abi sen Telegram grubunda CHZ'de ilgili mesela tamam. İyi yapmışsın. Ne diyeyim?
Evet arkadaşlar. Ses şimdi nasıl? Ses iyi mi chat? Ben de bir yandan takip ediyorum zaten. Evet arkadaşlar. Tamam, iyi. Şu an bir sıkıntı yok. Diğer mikrofona geç. Ya dediğim gibi arkadaşlar böyle ufak tefek sorunlar olabiliyor. Sıkıntı yok. Ayarladık. Problem yok arkadaşlar. Devam ediyoruz. Böyle tatsız şeyler yaşanabiliyor tabii ki. Evet. Ya kulaklık vardı. Ben kulaklıkla çalışıyordum. Şimdi normal mikrofona geçtim. Profesyonel mikrofona geçtim. Sıkıntı yok zaten şu an seste herhangi bir sıkıntı olacağını zannetmiyorum. Durum böyle.
Yayına hoş geldiniz arkadaşlar. Yayını beğenirseniz sevinirim. Nasılsınız arkadaşlar? İyi misiniz? Şimdi önce bir piyasaya bakalım. Sonra birazcık sohbet muhabbet ederiz. Şimdi arkadaşlar baktığımız zaman ben size bir Telegram'da olanlar bilir, bir şey söylemiştim. Onunla başlamak istiyorum. Dolar endeksini söylemiştim. Bakın söylediğimizde şu mumları ifade ediyordum ben. Şimdi zaten buradan bizim bir yükseliş trendimiz vardı. Bakın ilk kapatması gereken nokta dediğimiz noktanın hemen yakınına geldiği zaman bir tepki aldı. Çünkü burada çok önceden gelen bakın şunun rengini bir değiştirelim. Bakın. Siyah yapalım şunun rengini, birazcık da koyultalım arkadaşlar. Daha net yansısın diye. Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada. Dediğim gibi yayına kusura bakmayın, bir minik problem oldu. Nereden gelen? 25 Mayıs'tan gelen bir yükselen trende oturuş. Zaten biliyorsunuz bu trendi bir daha hiçbir zaman bozmadı arkadaşlar. Şurada bir değdi. Yani 6 Eylül'de. Sonra tekrardan bakın 29 Ekim'de değdi. Yani bir ay sonra, hemen hemen 1,5 ay sonra değdi. Bakın şuradaki bir düşüş trendimiz vardı. Bu trendi burada. Bununla birlikte biz bu düşüş trendini henüz, özür dilerim, yükseliş trendini henüz kuramadık ve ta şu yukarıdan çizdiğimiz nereye dayanıyor derseniz bakın buradan başlıyor arkadaşlar. Yani 23 Mart'tan geliyor bu trend. Dolayısıyla bu yüzden çok önemli arkadaşlar. Şimdi zaman gerçekleştirmedik biz. Onun da dikkatinizi çekerim. Yani birkaç kez retest etti ama yakın zamanda şurada bir değdi. Bakın bundan önce ta şurada en son değiyordu. Bununla birlikte bu bir retest kalkışı olabilir. Çünkü dediğim gibi bu çok uzun süredir gelen bir trende değdik. Zaten biz ilk kapatması gereken noktayı burası belirlemiştik. Tabii ki mesela ne kadar düştü? 93.28'e kadar düştü. Biz de 93.20 kapatması gereken nokta demiştik yani. Dolayısıyla bu noktalardan bir tepki almasını bekliyorduk açıkçası. Fakat bu kadar yüksek bir tepki almasını bekliyor muydun dersin. Hayır, öyle bir tepki almasını beklemiyordum. Bu ne demek arkadaşlar? Eğer ki bu şekilde devam ederse ve piyasalar açıldığında da dolar endeksi 94 üzerindeyse, yani pazartesinden kastediyorum, bir miktar daha yukarı gidebilir. Bizim takip etmemiz gereken en büyük noktalardan bir tanesi, yani çok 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 önceden başlayan bir trend. Dolayısıyla bunun kırılmaması bizim için önemlidir arkadaşlar. Bakacağız Bilal, hepsine bakacağız. Piyasayı değerlendirelim önce. Şimdi dediğim gibi Burada baktığımız zaman bu hareketi görmememiz lazım arkadaşlar. Yani burada bir tutunup şöyle belki biraz geri çekilip özellikle 94 altında kalması bizim için önemli. 94 üstünde kaldığı zaman sıkıntılar bize gelebilir. Hoş geldiniz arkadaşlar bu arada yayına. Yayını beğenip kanala abone olursanız sevinirim. Bunun dışında size ben Telegram linkimi de paylaşayım. Telegram grubumuza da katılım sağlayabilirsiniz dilerseniz. Dediğim gibi arkadaşlar bu bizim için çok önemli. Eğer bu olursa Bitcoin'de bu hafta içerisinde kanlı bir geri çekilme görülebilir. Çünkü dolar endeksi ni altın daha hızlı fiyatlar ama Bitcoin daha geç fiyatlar, fakat mutlaka fiyatlar arkadaşlar. Özellikle bu düşüş trendinin kırıldığını gördüğümüz zaman biraz sıkıntı yaşanabilir arkadaşlar. Eğer ki bu düşüş trendi kırıldığı takdirde dikkat edeceğimiz nokta da arkadaşlar özellikle ve özellikle bakın şu noktaların kırılmaması lazım artık. Yani 94.45 94.55 arasının kırılmaması lazım arkadaşlar. Bu nokta çok önemli noktalar arasında yer almaktadır. Yani şurada baktığımız zaman biz buradan bu 70 direncinden, yani RSI 70 noktasından bir geri çekilme görmemiz lazım ki içimiz biraz daha rahatlasın. Şimdi dönelim buradan Bitcoin'e. Bitcoin bildiğiniz gibi bir düşüş trendine oturdu arkadaşlar. Bakın hatta şurada şu yükselişlerde ben şunu demek istiyordum size. Bakın arkadaşlar burada bu yükselişler tamam ama buradan böyle bir trend çizemezsiniz. Yani şöyle minik bir trend başlatamazsınız. Bir bekleyelim çünkü buradan bir düşüş trendine oturmaya ihtimali yüksek. Yani mesela 61.586 bir ara destek haline geldi. Tabii ki çok kuvvetli bir destek değil. Daha kuvvetlileri var. Geride mesela ne diyorum? 58.000 dolar mesela kuvvetli destektir. Buradan tepki alması dahilinde tekrardan yukarı şahlandı zaten burada. Bunları anlattık zaten, bura kırıldığı takdirde de tekrardan yukarı gitti arkadaşlar. Şimdi bununla birlikte eğer ki biz dediğimiz hareketi şu dolar endeksinde görürsek Bitcoin'e düşüşlerin derinleşeceğini, hızlanacağını dile getirebiliriz. Bu düşüşlerde 58.000 dolara kadar olmasa bile başlangıç aşamasında 60.000 dolara kadar ve 60.000 doların altına da bir miktar sarkabilir arkadaşlar. İyice baktığımız zaman bu dolar endeksine biraz daha yukarı fiyatlanma görüp mesela şuradan gelen şu şeye bir retest yaptığını görürsek, yani mesela ne oluyor? Şu an mesela şurada kırdığını varsayarsak 95 seviyeleri oluyor. 95 seviyelerine bir retest görürsek Bitcoin'de gerçekten 58.000 doların altına da gitme ihtimalimiz var arkadaşlar. Bunlar da bu şekilde bilinsin lütfen. O yüzden dolar endeksinin takibi şu an her şeyden çok daha çok çok daha önem arz ediyor arkadaşlar. Bulut indikatörü çalıştırdığımız zaman bulut indikatörünü çok ciddi bir manada hızlı bir hacimli bir mumla kırdı. Bakın.
Şu an bulutun üstüne tutuluyor. Yani bir an önce 94'ün altında, hatta kapatabiliyorsak 93.73'ün altında kapanışlar yapmamız lazım arkadaşlar. Bilginiz olsun. Burada da mesela bulut altında kalmaya devam ediyoruz ve bulut altında kaldığı zaman bir fiyatın biliyorsunuz ki satış baskısı artar arkadaşlar. Ethereum'a baktığımız zaman Ethereum'da Bitcoin'e göre grafik çok daha olumlu. Çünkü neden? Herhangi bir şekilde bulut altı girme yok. Herhangi bir trend bozulması yok. Tabii ki şurada minik bir düşüş trendi var diyebilirsiniz. Bakın şöyle bir trend çizilebilir. Fakat bu trendin doğruluğunun tespit edilebilmesi için bulut içine girmesi lazım arkadaşlar. Yani şu an bulut noktasındayız. 1 saatlik grafik bu arada bu. 4 saatlik grafiği açtığımız zaman bulut desteğimiz altta arkadaşlar. Bulut desteğimiz hemen hemen 4257 dolarlarda. Şimdi bununla birlikte arkadaşlar baktığımız zaman biz artık buluta çekildiğimiz nokta, yani şu an 1 saatlikte bulut desteğindeyiz, bilginiz olsun. Buradan